İzmirtube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. iki bin yirmi dördün ilk haftasında İzmir'de neler olmuş hep birlikte bakalım. İZSU iki bin on dokuz yılından bu yana İzmir'de dev yatırımlara imza attı. Tunç Soyer'in dirençli bir kent ve yüzülebilir körfez hedefleri doğrultusunda altyapı yatırımlarına toplam dokuz milyar dokuz yüz on beş milyon lira harcanırken inşa edilen tesislerin maliyeti bir milyar beş yüz on sekiz milyon iki yüz kırk beş bin lira oldu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in İzmirlileri yeşil alanlarla sağlıklı bir şekilde bütünleşmesi amacıyla oluşturulmasına öncülük ettiği Yaşayan Parklar Projesi kapsamındaki Sağlığı Geliştiren Parklar çalışmaları büyüyerek devam ediyor. Kentlilerin fiziksel ve ruhsal gelişimine katkı sağlayan proje yurttaşların hayatına dokunuyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in kentin turizm potansiyelinin gelişmesi için yaptığı çalışmalar karşılık buldu. Uluslararası seyahat yayıncılığının öncülerinden olan Lonely Planet, iki bin yirmi dört yılında seyahat edilebilecek on şehir arasına Türkiye'den sadece İzmir'i aldı. Turizm sektörü temsilcileri bunda son beş yılda yapılan yatırımların payı olduğunu söyledi. İzmir Büyükşehir Belediyesi hayata geçirdiği yazılımlar ve uygulamalarla İzmirlilerin hayatını kolaylaştırmaya devam ediyor. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı, web ve mobil destekli iki boyutlu kent rehberiyle mezarlık bilgi sistemi arayüzlerinde yenileme ve sadeleştirme yaptı. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü kapsamında düzenlenen yüzüncü Yılın Öyküsü şiiri yarışmasına başvurular devam ediyor. Şiir kategorisinde Cumhuriyet ve Özgürlük, öykü kategorisinde Cumhuriyet ve Kadın ana temalarıyla düzenlenen yarışmaya son katılım tarihi ise on dokuz Ocak iki bin yirmi dört. İzmirtube ekranlarında tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.